Merhaba arkadaşlar. Bugün de limonata yapıyoruz. Çocukların çok seveceği, dışarıdan almaktansa evde kendimiz yapmamız daha iyidir. Sağ, hem sağlık açısından hem de temiz kendimiz ne yaptığımızı biliyoruz. Çok kolay bir tarifimiz var. Bunun için iki tane limonumuz var. İki tane portakalımız var. Bunları daha önceden buzlukta bekletiyoruz. Yıkayıp bir iki saat dolapta bekliyor buzlukta. Donduruyoruz. Ben daha önceden dondurmuştum. Ufak ufak doğrayıp robotta çekeceğiz. Bir bardak toz şekerimiz var. iki buçuk litre de suyumuz var. Bunları doğrayıp önce portakal, limon ve şekeri robottan geçireceğiz. Robottan geçirdiğimiz portakalları iki buçuk litre suyla karıştıracağız. Şeker eriyene kadar. Şeker eridikten sonra süzeceğiz. Evet arkadaşlar, limonlarımızı robottan geçirdik. Şimdi suyun içine boşaltıyoruz. Suyumuzun içine boşalttık portakallarımızı ve limonumuzu. Şimdi şekerimiz eriyene kadar karıştıracağız. Şekerimiz eridikten sonra bir süzekle suyunu süzeceğiz. Şimdi limonatamızı süzüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, limonatalarımız hazır. Gördüğünüz gibi. Bunun gibi bir sürü ay daha var. Hem bereketli oluyor hem çok basit. Denemenizi tavsiye ederim. Herkese hayırlı günler.